Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Bugün bir düşünce olarak değil, bir duygu olarak sevgiden bahsetmeye karar verdim. Çok zihinle, sol beyinle, düşünerek, konuşarak, yazarak, dille e, yaşamaya alışmış olduğumuz için sevgi deyince de e, genelde eğilim diyeyim, alışkanlık hep bir düşünce olarak sevgi e, olmaya meyli var diyelim. E, oysa bir duygu olarak sevgi asıl işe yarayan. E, çünkü o duyguyu uyandırmadığımızda bir düşünce halinde e, ne bileyim bir yani çok lezzetli bir yemeğin düşüncesiyle o yemeği yemenin arasındaki fark gibi e, gerçekten işe yaraması için hissetmek gerekiyor. Duyguyu, bütün duygular için geçerli ama özellikle sevgi. Bunu e, Abraham Hicks e, diye bir e, ekip var diyeyim. E, onların bir konuşmasında e, duymuştum. Onlardan bir ilham olarak almıştım. O duyguyu içimizde uyandırmak gerekiyor ve nasıl uyandırırız? E, bununla ilgili bir öneride bulunmuşlardı. E, içinizde, yani yaşadığınız hayatta genelde geçmişteki deneyimlerimizden bir referans bulabiliyor insan. E, düşündüğü anda, yani bir düşünceden yola çıkıp bir duyguyu uyandırmak da mümkün. Dolayısıyla düşündüğümüz anda e, o sevgi duygusunu uyandıracak olan bir şeyler neler olabilir diye e, düşündüm. Bayağı oturup <laughs> size de tavsiye ederim. Üç tane şey cebinizde olsun diye bir tavsiye almıştım. Düşündüm neler neler var diye. E, kelebekler birincisi <laughs> benim için. Bir kelebeği gördüğüm anda böyle bir içimde e, çok e, Bir heyecanla karışık bir sevgi duygusu uyanıyor. E, kesinlikle yavru köpekler, <laughs> yani köpekler genel olarak <laughs> çok o duyguyu uyandıran, bende o duyguyu uyandıran canlılar. Ama yavru köpekler çok e, çaresizce, yani bir düşünce olarak bile bir tane de değil, bir sürü yavru köpek özellikle böyle insanın üstüne atladığında <laughs> çok sevgi fırtınası <laughs> denebilir. Aynı sebepten ilginç bir şekilde köpeklerden rahatsız olan insanlar olduğunu da duymuştum. Ve makul de geldi. Herkese göre olmayabilir. Köpeğin o sevgi enerjisi biraz fazla gelebilir bazısına. Sonuçta sevgiden korkmak diye de bir şey var. Sevgiyi korkutucu bulmak diye. Özellikle o formattakini. Ama yani ben o duyguyu uyandırmaya ihtiyaç duyduğumda köpek, yavru köpekleri hatırlamak yetiyor. Bir de benim için gökkuşağı. Gökkuşağını gördüğümde zaten hani nefesim kesiliyor bile denebilir. Bütün işi gücü bırakıp böyle <laughs> hani, hani gözümü ayıramıyorum. Ve ama hayalini bile kurmak, böyle özellikle kafamı yukarı kaldırıp, çünkü sonuçta bu şekilde gökkuşağı göremiyoruz. Ee, hayalini kurduğumda bile o duygu uyanıyor. Ee, dolayısıyla bu üçü cebimde. Ee, daha bir sürü şey var tabii ki. Sevdiğim insanlar var, e, neşeli anılar. Aynı şekilde neşeden yola çıkıp sevgiye varmak da mümkün. E, dolayısıyla e, mesela dans ettiğinde böyle hareketli bir şarkıda kalkıp saçma sapan hareketler yaparak <laughs> dans ettiğinde özellikle insan bir böyle neşe duygusu uyanıyor içinde. O da zaten çok yakın bir frekans sevgiye. Ee, öte yandan yani bütün bunların yanı sıra e, hissettiğimiz bir rahatsız edici bir duygu varsa eğer, o duygudan da e, kaçmak değil, e, kaçmak için sevgiyi kullanmak değil burada bahsettiğim şey. E, çünkü o rahatsız edici duygu da bir rehber ve belki bundan ayrıca e, bir videoda bahsetmem daha iyi bir fikir olabilir. E, ama sevgiyi bir duygu olarak hissetmeye ihtiyacımız olduğunda cebimizde birkaç tane hazır e, fikir, en azından düşünce olarak e, ezberlemiş olduğumuz bir iki tanesinin olması iyi bir fikir. E, bir takım anılar için de e, yani anıları da cepte tutmak iyi bir fikir. Sevgiyi çok net hissettiğimiz bir an e, ve o anı, o anıyı hatırlamak otomatikman sevgiyi de, duyguyu da uyandırıyor insanın içinde. Dolayısıyla sadece bir fikir olmanın ötesine taşıyor.
Evet, bu kadar yeterli bugünlük. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizinle bir boyutta buluşabilmek benim için bir onur. Ee, çıplak ayak, toprağa basmayı ve bol bol su içmeyi hatırlayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.